Ali Ekber Yıldırım'la. Öncesinde Meliha Okur'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sağ ol tatlım.
Yine görüşeceğiz haftaya. Türkiye'ye bakmaya devam ederken onlarca tarım ürününe giriş yapalım. Yurt dışından getiriyoruz. Üstelik hepsi bu topraklarda yetişebilecek ürünler. Pamuktan buğdaya, pirinçten ayçiçeğine hep dışa bağımlıyız. Hatta bamyayı bile yurt dışından alıyoruz. Neden durum böyle? Bunu tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'dan alacağız. Kendisiyle birazdan buluşuyoruz.
Kuru fasulyeyi, nohutu, buğdayı, samanı yurt dışından almakta.
Bir liste ki dinlemek zor. Bu liste uzarken üretmek daha zor. Üretmezken hak ettiğimiz gibi yaşamak daha da zor.
Soyayı ABD, Ukrayna, Paraguay, Brezilya'dan, ayçiçeğini Moldova, Romanya, Bulgaristan, Rusya'dan, pamuğu ABD, Brezilya, Yunanistan, Azerbaycan ve hatta Sudan'dan,
Şimdi biz burada pamuk ekiyoruz ama aynı zamanda bu sene örneğin Yunanistan'da pamuk getiriyoruz. Diğer devletlerden mısır getiriyoruz. Biz burada bunun aynısını ekiyoruz zaman.
Manisalı çiftçinin sorusuydu bu. Fox Haber ekrana getirmişti. Bir zamanlar her karışı Eylül ayında beyaz altınla kaplanan Ege bölgesinde 25 yılda pamuk ekim alanı %65 oranında azalırken komşu Yunanistan'ın Avrupa Birliği projesi desteğiyle her karışına pamuk ekerek Türkiye'nin en çok ithalat yaptığı ikinci ülke konumuna geldiğini anlatmıştı Nazlı Yere Basmaz ve Ercan Canik.
10-15 güne pamuklar toplanmaya başlayacak. Ama tarlalara daha makinalar girmeden ülkeye ithal pamuk girdiği haberleri duyuldu. Çiftçi üzgün çünkü daha ürün toplanmadan gelen ithal pamuk bu pamuğun fiyatını düşürüyor.
Kaldı ki buradaki maliyetin belki en azından %20, %30 daha çok maliyete getiriyoruz onu.
Maliyeti 5 bin lira. Artık 5 bin liranın üzerinde bir şey olursa bize kar kalır. Yoksa karımız yok.
Yani Türkiye kendi çiftçisine değil diğer ülkelerin çiftçilerine kazandıracak. Türk pamuk üreticisi hasat için tarlaya iplikçi depolarındaki 400 bin ithal pamukla girecek. İthalat öyle büyük ki Mayıs 2021'e kadar pamuk ihtiyacı kapanmış durumda. Daha toplanmadan ürünün fiyatı düşecek. Pamuk gibi benzer ürünlerde de kazanç yıldan yıla azalınca bereketli toprakları gelecek kuşaklara aktarmak güçleşiyor.
Mısır'ı Rusya, Ukrayna, Romanya, Bulgaristan'dan, arpayı Ukrayna, Rusya, Suriye, Fransa'dan, çeltiği Rusya, Bulgaristan, Yunanistan'dan, pirinci Çin, Yunanistan, İtalya'dan.
Dede Nazif Erdem, baba Mithat Erdem, torun Nazif Yağız Erdem. Üç kuşak tarlada mısır hasatında. Oğlunuz dedesinin adını almış. Peki dedesinin mesleğini sürdürebilecek mi?
Ya şu durumlarda sürdürmesi biraz sıkıntılı. Çünkü maliyetlerimiz çok yüksek.
Keşke ithal edilen tarım ürünleri listesi burada bitse. Bitmiyor. Karadeniz'in yeşil mucizesi çay Sri Lanka'dan geliyor. Kastamonu'nun inci gibi sarımsağı Çin'den, Almanya'dan kabak, İspanya'dan bamya alıyoruz. Neredeyse her toprakta yetişen patates bile Mısır ve Suriye'den katılıyor soframıza.
Soğanı Mısır, Özbekistan ve İran'dan, elmayı KKTC, Hindistan, İsrail ve Belçika'dan,
Aslında adeta bir peynir cenneti olan Türkiye'nin her yöresinde farklı, her yöresinde kendine has lezzetiyle üretilen peynir. O bile ithal. Beyaz peyniri Venezuela'dan getiriyoruz. Ama zaten sütü verecek canlı hayvanı da Brezilya, Arjantin ve Sırbistan'dan getiriyoruz.
kendi ülkemizde üretebileceğimiz ürünleri yurt dışından almakla hem başka ülke çiftçilerini desteklemede hem de ülkemizin ekonomisinde, dış ticaretinde ithalat yoluyla kayıplar vermekteyiz. Önemli olan üretim ekonomisini yaşama geçirmek, çiftçimizi desteklemek ve bu konuda doğru politikaları bir an önce yaşama geçirmek.